Ya can güvenliğimiz yok memur bey ya. Bazı kişiler gelmiş şehrin göbeğinde çökmüşler buraya ya. Ya burası top sahası kardeşim. Çocuklar top oynuyor burada ya.
Ne zaman geldi bu iş makineleri buraya? Daha öncesinden bir şey gördünüz mü?
Ha yok ben görmedim ama mahalleli görmüş. Bazı kişiler gelmiş burada bir şeyleri ölçmüşler, çizmişler, bir şeyler yapmışlar. Aha bugün de çocuklar maç yaparken böyle bunlarla girmişler. Ve çocuklar da direnmiş. Sonuçta bu işte.
Yaralanan çocuk arkadaşın mıydı?
Evet, hastaneye götürdüler. Onun hiçbir suçu yoktu. Sadece top oynamaya gelmişti. Ya ona bir şey olursa?
Peki olay nasıl gerçekleşti?
Ben kenarda duruyordum. Arkadaşlarım futbol için hazırlanıyordu. Sonra adamlar geldi koca koca arabalarıyla. Memo ile Can'ın hiçbir suçu yok. Sadece futbol sahasını korumak istediler.
Bugün burada bir çocuk ağır yaralandı sayın seyirciler. Hem de göz göre göre. Şimdi soruyoruz. Yetkililer nerede? Gerekli önlemler ne zaman alınacak?
Çok mu üzgünsün? Çok üzgünsün ha? Neyi değiştirir bu? Söylesene Melek. Neyi değiştirir? Benim çocuklarımın orada ne işi vardı? İnşaat alanında ne işi var Can'ın?
Öyle değil. Öyle değil ya. Orası top sahası yani. Bizim mahalledeki bütün çocuklar orada oynuyor normalde. Benden çok istediler, izin istediler. Hani Memo'nun hep yaptığı şey zaten sokakta.
Sokakta iş yok. Benim çocuklarımın sokakta işi yok.
Baba! Onu ben bilemezdim. Yani ben ne olduğunu anlamadım zaten. Ben koşturdum gittim, kavga ediyorlardı. Ben gördüm de.
Sen ne yapıyordun Melek? Ha? Orada kıyamet koparken sen ne yapıyordun? Ne halt ediyordun söylesene, ne yapıyordun?
Baba anneme bağırma.
Şşş, sakin ol bakalım. Onlar biraz üzgün, ondan öyle.
Sen o çöplükte yaşamaya inat ettin. Çocuklarımı da kendin gibi o çöplüğe çektin. Canı ezen o herif var ya Melek. En az onun kadar suçlusun. Suçlusun!
Ağır ol! Ağır ol Onur Bey. Anladık, acılısın. Ama bu acı bizim de acımız. Can bizim de...
Can sizin hiçbir şeyiniz değil. Memo da öyle. Hiçbir şeyiniz.
Baba niye bağırıyorsun?
Hayır.
Onur.
Hayır Melek. Bir daha çocuklarımın yanına yaklaşmayacaksın. Onlar senin yüzünden bu haldeler.
Anne ne olur Can da gelsin, ne olur ya.
Olmaz Memo, olmaz.
Ya Melek anne lütfen ben de gideyim. Ya hadi anne ne olur ya.
Oğlum bak, Can alışık değil. Hava zaten buz gibi dışarısı. Ben bile donuyorum şu anda. Siz bir de koşacaksınız, edeceksiniz. Allah korusun hasta olur çocuk. Bize emanet.
Bir şey olmaz, o koşmayacak ki. Evet ben seyirciyim. Evet anne ya. Hiç koşmaz terlemez söz. Hadi Melek anne.
Koşup terlemeyeceksiniz, söz mü?
Ya söz et, koşmayacağız terlemeyeceğiz. Söz. Ya vallahi billahi.
İyi madem.
Hadi hadi koş.
Oğlum bak dur. Söz verdiniz bak ona göre. Bunu bana yapma Onur. Bunu bana yapma, ben onlarsız yaşayamam. Onur.
Yeter artık. Yeter. Gidin buradan.
Onur yapma.
Git buradan dedim, git!
Abla yürü.
Osman, olmaz. Onur.
Bitti mi?
Bitti ama hemen kalkmak yok, dinlenmen gerekiyor.
Tamam bırak o zaman beni. Anne! Anne!
Memo! Oğlum!
Anne! Anne ağlama tamam mı? Senin bir suçun yok, ağlama.
Tamam. Tamam annem. Tamam sen beni merak etme. Ben iyiyim. Asıl sen ağlama yavrum benim. Kurban oldum. Kurban olurum gözyaşlarına. Ağlama Memo. Memo babanın yanına git şimdi sen.
Ama anne.
Beni merak etme oğlum.
Dayısı. Tamam. Bak sen şimdi git. Biz sonra seninle şey yaparız, tamam mı? Hadi gel.
Memo!
Niye öyle bağırdın anneme? Onun bir suçu yok. Suçlu benim.
Oğlum.
Her şey için annemi suçlamandan bıktım artık.
Memo! Memo! Oğlum! Yardım edin.
Böyle getirin.
Yavrum.
Kalkmaması gerekiyordu.
Milli Emlak'a ait araziyi yasa dışı yollarla sahiplenmeye çalışan arazi mafyası ile mahalleli arasında olay çıktı. Olay sırasında yaralanan ve durumu ağır olan küçük çocuğun ünlü iş adamı Onur Alkanlar'ın oğlu Can Alkanlar olduğu öğrenildi.
Aman Allah'ım.
Can Alkanlar'ın hastanedeki tedavisi sürüyor.
Can. Oğlum.
Al şunu. Pamuk ver. Makas.
Ablam, deniz kenarına götüreyim mi seni? Ha? Biraz hava alırız, deniz havası. Ha? Çay içeriz.
Dur Osman.
Ne?
Dur.
Nerede dur? Dur, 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 tamam, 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 tamam.
Osman dur, dur dedim.
Ablam. Ablam. Ablam dur. Dur, ne yapıyorsun kız? Dur. Kız dur, tamam. Dur. Ablam. Dur. Kız bıraksana onu. Dur. Dur, dur, dur. Yeter. Bir yerini yaralayacağım.
Ya bırak Osman, ölsem de umurumda değil, bırak.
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 Tamam bırak. Sakin ol, sakin ol. Tamam. Allah'ını seversen.
Sen git Osman, karışma.
Tamam.
Neredesiniz lan çakallar, neredesiniz lan? Çıkın lan ortaya, çocuğa mı yetti gücünüz? Hadi gelin lan karşıma. Benim karşıma gelin, küçücük çocuğa mı yaptınız?
Tamam, sakin.
Şerefsizler, çakallar!
Tamam. Hadi evimize gidelim, gel.
Osman karışma, sen git. Sen... Gelin lan. Şerefsizler. Çakal sürüsü, gelin bakalım.
Lan al şu kadını defol git. Başımızı belaya sokma. Yoksa yakarım canını ha. Hadi.
Lan sen neyi? Osman bırak. Gel lan. Öldürün lan siz, ancak bunu bilirsiniz. Siz bir tek öldürmeyi bilirsiniz.
Abla.
Çakal sürüsü.
Tamam abla. Abla! Tamam. Gözünü seveyim bana bırak. Bana bırak tamam mı? Lütfen.
Lan hadi ikili hadi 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 hadi.
Tamam, tamam. Bak bana bırak. Bu işi ben çözeceğim. Bak ben bu heriflerin hakkından gelmezsem bana da Osman demesinler, şerefsizin önüne gideyim. Ben bu işin hakkından geleceğim. Tamam, tamam.
Osman.
Tamam gel gidelim şimdi, gözünü seveyim gel. Sakin. Gel.
Osman.
Ha şöyle yürü koçum yürü.
Lan. Siz çakal. İt sürüsü.